Şileli şair Atılay Erge ile Şile'den Şiirler programımız başlıyor.
Deniz damattı bir zamanlar Şile'de. Mehtapta gelin, balık pulları, konfeti, sularda yakamoz, mest ederdi görenleri. Deniz kızı şarkı söyler, mağaralardan duyulur mehtap ve deniz. Gönüllerde baş köşeye kurulur. Masalarda güller, sevdalı eller, aşk dolu gözler. Kadehlerde özlem, ne şen ne şakraklı konuşan diller. Konuşmalar hep sağdan soldan, mevzu bol Şile'den. Meze bol Şile bahçelerinden, gazino kristal tepeden bakar limana, bir bardak çay, bir yudum su, can katar grup vakti insana. Sular rengarenk olur, gün usul usul denizin koynunda kaybolur. Çekeklerde Osman Reis'in mağazası, eser yok taşından toprağından, eser yok kayığından ağından, çekekler suskun, çekekler ölmüş, hatıralar ölenlerle denize gömülmüş. Yan tarafta Kadir Reis'in mağazası. Dam yok, kiremit yok, duvarlar hala dimdik ayakta. Böyle mağazaları görürüz belki balığı görünce kavakta. Güller soldu Şile'de, bülbüller sustu. Karanlık sardı sevdalıları, ah o, ah o Şile akşamları. Nameler yükselirdi denizden, şarkılar söylenirdi hep bir ağızdan. Hem de en güzelinden şarkılar. Seven yok, sevilen yok, kumsallarda, kuytuda. Şimdi her şey, şimdi Şile uykuda. Ne eski insan var, ne eski yapı, ne eski zaman, bir nefes, bir anı eskilerden kalan. Ne damat kaldı denizden, ne iz kaldı mehtap ve gelinden.
Efendim bugün 8 Temmuz 2017 güzel bir cumartesi, Şile'nin en güzel sıcak havalarından bir tanesi. 2 hafta 3 haftadır radyo programlarını yaz nedeniyle ara vermiştik. Tekrar başlıyoruz. Yine Aylin Ay Yıldız Tonmeister'in bize bu 2 saat boyunca yardımcı olacak. Efendim bugünkü konuğum mimar, Türk sanat müziği sanatçısı ve bestekar. TRT'de eserleri olan, TRT'den eserleri geçen ve besteleri yüzü aşan Tayfun Atalan Hocam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz?
İyiyiz. Geçen hafta sizinle beraber geldik. Radyoda bir problem vardı. Yayın konusunda şey yapamadık. Bu haftaya kaldı. Aylin bize hoşgörü gösterdi. Cumartesi yayın olmasına rağmen Aylin bize yayın yapıyor bugün.
Şimdi ben sizi gayet iyi tanıyorum. Siz Kadıköy Belediyesi'nin yapmış olduğu beste yarışmalarının bestekarlarının aranılan bir sesisiniz. Herkes, Bilge Özgen olsun, bütün bestekarlar sizi şarkılarını unutmak için can atıyorlar ve birincilik kazandırıyorsunuz bestekarlara. Siz kendinizi anlatır mısınız? Tayfun Atalan kimdir?
Evet, ben babamın görevi nedeniyle 1951 yılında Diyarbakır'da doğmuşum. Daha sonra Ankara'ya göç ediyoruz ve orta, lise ve üniversite öğrenimimi Ankara'da tamamladım. 50 yıldır aşağı yukarı Türk sanat müziğiyle uğraşmaktayım. Tabii Ankara'da olduğum süre içerisinde Ankara TRT Gençlik Korosu'nda, muhtelif amatör korolarda, daha sonra görevim nedeniyle, yani mimar olmam nedeniyle İzmir'e taşındım. İzmir Karşıyaka Belediye Konservatuarı kurulmuştu o ara. İşte İzmir'e de gitmişken çevreyi tanımak, çevreyle iletişim kurmak ve Türk sanat müziğini de çok sevdiğim için dolayısıyla hemen Karşıyaka'da da oturduğumuzdan dolayı İzmir Karşıyaka Belediye Konservatuarı'na gittim, yazıldım ve eğitimimiz başladı. Dolayısıyla 2003 yılına kadar hem konservatuar eğitimi hem de Karşıyaka Belediye Konservatuarı İcra Heyeti'nde korist ve solist olarak görev yaptım. Derken bu sefer İstanbul şeyi başladı. Yolunu göründü. Ve 2003 yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldikten hemen geldiğim günlerdeydi ki Kadıköy Belediyesi Kastav'ın açmış olduğu ses yarışması vardı. 2003-2004'ün başı falandı. Ses yarışmasına da buldum kendimi ve ses birincisi oldum. Dolayısıyla daha önceden radyoda ve Ankara'da, işte İstanbul'da, İzmir'de iletişim içerisinde olduğumuz Bilge Özgen Hocam, Amir Ateş Hocam ve diğer bestekar hocalarımızla hep bir araya gelmeye başladık. Tabii İstanbul'a geldiğimde Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne beraberinde başladım.
Emin Ongan.
Emin Ongan Üsküdar Musiki Cemiyeti ve şu anda icra heyetindeyim. Müzik çalışmaları orada da devam ediyor. Bilge Hocam'la yine bir koro çalıştırıyoruz, beraber yürütüyoruz onu.
Amir abime selam olsun buradan. Amir Ateş abimize.
Evet, <laughs> Amir Hocamıza, Bilge Özgen Hocamıza çok çok selamlar.
Hatta şeyleriyle, sözleriyle beni destekleyen Hüseyin Balkancı, Doktor Hüseyin Balkancı kardeşime, İzmir'de bu CD'nin yapımında çok büyük emeği geçen Doktor Ahmet Çubuklusu kardeşime çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Balıkesir'de. Ne güzel.
Genel panorama Atılay Bey bu. İşle devam etmeye, yani beste ve müzik çalışmaları son hız devam ediyor. Bu ara mimarlık da yapıyoruz.
Evet.
Bilmem sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Şimdi siz ailecek müzisyensiniz. Eşiniz Aysun Atalan da Türk Sanat Müziği ses sanatçısı diyelim.
Evet, evet. Doğrudur, doğru.
Bugün işlerinden dolayı aslında yayında olacaktı ama katılamadı.
Olacaktı, maalesef katılamadı.
Bir başka zaman inşallah.
İnşallah.
Efendim biz şimdi Tayfun Atalan'ı radyo programdan sonra yine bırakmıyoruz. Şile'nin güzel mekanlarından Façiba'ya gidiyoruz. Akşam saat 8'de başlayacak. Şiir ve müzik gecemizde orada sürdüreceğiz, devam edeceğiz. Şile'deki bütün konuklarımızı oraya, Façiba'ya bekliyoruz. Ve hocam ilk eseriniz, ilk CD'niz çıktı, hazırladınız, yaptınız. İsmi Bir Tanem.
Doğrudur.
Bir Tanem'in güfte yazarı Sami Derintuna.
Sami Derintuna hocamız sözlerini yazmıştı. İşte o 2004-2005 yıllarında ben de onu Nihavent makamında besteledim.
Bestelediniz.
Ve yine Kastav yarışmasına beraberinde girmiştik. Birinci olduk. Çok mutlu bir gündü. Şu anda onu anımsıyorum.
Ne güzel. Evet, şimdi biraz sonra Aylin kızımız şeyi bağlayacak, Sami abimizi bağlayacak. Ve oradan Sami abim bu Bir Tanem şarkısını sizden dinleyecek. Sonra Sami abimin söyleyecek şeyleri alacağız ve programımıza devam edeceğiz. Şile'yi nasıl buldunuz hocam?
Şile her zaman çok güzel Şile. Yazı başka bir güzel, kışı başka bir güzel. Şile için çok fazla şey söylemeye gerek yok. Kendini her şeyle gösteren çok güzel bir belde.
Gösteriyor. Şimdi geçen gelişimizde de bu gelişimizde. Efendim alo deyin.
Alo.
Alo.
Sami abicim nasılsın?
Sami abi.
Canım, canım, iki tane güzel insan, ne güzel program yapıyorsunuz.
Ay abicim nasılsın? Ellerinden öpüyorum.
Ben de aranızda olmak istedim.
Ay canım.
Buyurun Atılay'cığım, buyurun.
Abicim biz şimdi bugün yapamadığımız programı Tayfun hocamla beraber yapıyoruz. Onun çok güzel bir CD'si var. O CD'de hem ismini taşıyan hem de ilk şarkı olan Bir Tanemin sözleri size ait. Değil mi?
Bir tanem sözleri bana tam azıcık şeyli geliyor sesin ama Atılay'cığım.
Tamam. Şimdi diyorum ki Tayfun hocamın...
Ha, o şarkıyı mı okudunuz? O şarkıyı mı okudunuz?
Yok o.
Yok şimdi Aylin kızım onu çalacak da sizden onun sözlerini alabilir miyiz?
Şimdi orada nasıl olsa o şarkı çalınacak.
Tamam, başka oku o zaman.
Ben şöyle başka bir şiir okuyayım şöyle.
Tamam abi.
Çeşni olsun bir tanemi akşama okuyalım. Yine birlikteymişiz galiba
Tamam.
Evet, evet.
Birlikteyiz abi.
sevgili Tayfun Atalan'la.
Sami abicim, evet.
Birlikte olalım. Olmaz mı?
Tamam abicim, hadi.
Hem bu sefer kendimden okumayacağım.
Tamam.
Cahit Sıtkı Tarancı'dan bir şiir okuyacağım.
Tamam Sami abicim.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçekleri diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ne ben farkı olsun. Kış günü herkesin sıcacık evi olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, o da ölümden olsun.
Allah bizi ölümden biraz uzak tutsun inşallah. Herkesin vakti dolunca gidecek ama şu anda müsait değiliz abicim.
Amin, amin, amin.
Ağzınıza sağlık Sami abicim.
Canım benim.
Çok güzeldi, bizi çok duygulandırdınız.
Şimdi
Estağfurullah, estağfurullah. Sevgili Atalay,
buyur abi.
Atalan, seni çok sevdiğimi biliyorsun. Bilge Hoca'yı da severim ama seni de ayrı bir <laughs> severim. Ben sana muvaffakiyetler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Akşama görüşecekmişiz, bol bol orada konuşuruz. Oldu mu yavrum?
Abi bir dakika ayrılma, Aylin şarkımızı çalacak.
Hay hay.
Tamam.
Tamam, hadi ben de dinliyorum o zaman.
Tamam abicim, oldu.
Ben de dinliyorum.
Tamam abi.
Yüreğimde sevgi denen pınar var. Aşkın ile coşar taşar bir tanem. Yüreğimde sevgi denen pınar var. Aşkın ile coşar taşar bir tanem. Aramızda hasret denen duvar var. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem.
Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Gelmesen de inan küsüp darılmam. Beklemekten asla bıkıp yorulmam. Gelmesen de inan küsüp darılmam. Beklemekten asla bıkıp yorulmam. Sitem dolu mektuplara sarılmam. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Yokluğuna için için ağlayıp, yüreğimi hasret ile dağlayıp, yokluğuna için için ağlayıp, yüreğimi hasret ile dağlayıp, fincandaki fala umut bağlayıp, gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Gelmesen De inan küsüp darılmam. Beklemekten asla bıkıp yorulmam. Gelmesen de inan küsüp darılmam. Beklemekten asla bıkıp yorulmam. Sitem dolu mektuplara sarılmam. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem. Gönlüm seni sensiz yaşar bir tanem. Seni sensiz yaşarım ben bir tanem.
Sami abi nasıl, beğendin mi eserini?
Vallahi Tayfun Bey'in hem ağzına sağlık hem duygularına sağlık. Çok kabiliyetli bir arkadaşımız. Yıllardan beri musikinin içerisinde.
Evet.
Ayrıca mühendisliği var.
Evet.
Ona söyleyecek söz bulamıyorum. Şarkı bu sefer özellikle o kadar çok beğendim ki şarkıyı. Demek ki boşuna birinci olmamış Kadıköy'de yapılan yarışmada.
Ne kadar güzel.
Özlemiştim de hepinizi bu akşam göreceğim diye seviniyorum.
İnşallah.
Selam ve sevgiler bütün dinleyicilerime.